Yeni Laçın yolunun hizmete açılmasıyla birlikte Azerbaycan ordusu, Jagazur ve Zabuh köyleri arasındaki bazı hakim yükseklikler, ana ve tali yollar ile sınır boyunca geniş bölümleri kontrol altına aldı. Azerbaycanlı askeri uzman Adalet Verdiyev, Azerbaycan'ın Laçın'da Ermenistan sınırında bir kontrol noktası kurabileceğini belirtti. Uzan, Laçın koridorunun ordumuz tarafından kontrol altına alındığını yazdıktan sonra Savunma Bakanlığı da bu bilgiyi doğruladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, yeni Laçın yolunun hizmete girmesiyle bağlantılı olarak, Laçın'a bağlı Jagazur ve Zabuh köyleri arasında yer alan çok sayıda hakim yükseklik, ana ve tali yollar ile sınır boyunca geniş alanların kontrol altına alındığı belirtildi. Azerbaycan-Ermenistan sınırında kontrolümüzü yeniden sağladık, Rusların kontrolündeki bu bölgelerden silah, mühimmat, mayın ve personel taşınmasını engelledik. Öte yandan Cumhurbaşkanımızın, birkaç ay önce verdiği talimatı yerine getirdik. Laçın'da Ermenistan sınırında bir kontrol noktası kurabiliriz. Ermeniler yeni yola bağlanan yolu yapmamışlar ve eski yolun kullanım süresini uzatmışlardır. Eğer yapmadılarsa, bu onların sorunu. Kendi bölgemizde istediğimiz yeri kontrol edebiliyoruz, istediğimiz yere istediğimiz istasyonu kurabiliyoruz. Kimse engelleyemez dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan da Ermenistan'dan Karabağ'a giden yolun güzergahının değiştirileceğini açıkladı. Paşinyan, Ermenistan'dan Laçın yoluna bağlanan yol tam olarak hazır olmadığı için önce Gorunzur Köprüsü'nden Ermenistan'a giren, ardından Azerbaycan topraklarından ve ardından tekrar Ermenistan topraklarından geçen geçici bir yol kullanıldı. Mevcut anlaşmaya göre bu güzergahın 1 Nisan 2023'e kadar işletilmesi gerekiyordu dedi. Ermenistan'ın, anlaşmaya göre Gorunzur Köprüsü'nden sonra yolun sadece Ermenistan topraklarından geçeceğini ve sınır birliklerinin Ermenistan sınırının korumasını devralacağını Azerbaycan'a bildirdiğini kaydeden Paşinyan, Ermenistan'ın tutumunda bir değişiklik olmadı. Tek değişiklik, sınır korumasının Ermenistan ordusundan sınır muhafızlarına devredilmesidir. Erivan aynı değişikliği Azerbaycan tarafına önerdi dedi. Paşinyan, Ermenistan ordusunun çekildiğini, Azerbaycan ordusunun 1 kilometre ilerlediğini belirtti. Azerbaycan medyası, Azerbaycan'ın Jagazur ve Zabuh köyleri arasındaki bazı hakim yükseklikler, ana ve tali yollar ile sınır boyunca geniş bölümleri kontrol altına alınmasıyla birlikte Hankendi'deki ayrılıkçı teröristlerin nefesinin kesildiğini belirtti. Dün geceden beri Ermeni Telegram kanalları ve sosyal ağlarının, Azerbaycan'ın Laçın yolunun kesiştiği Azerbaycan-Ermenistan sınırına bir kontrol noktası kurmaya başladığı bilgisinin yayıldığı aktarılan haberde, bu haberlere göre, Tey köyü yakınlarında Azerbaycan ordusuna ait 10'dan fazla askeri tır görüldü ve Azerbaycan askeri personeli o bölgede istihkam ve kontrol noktalarının kurulması için çalışıyor.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgiler doğrudan kontrol fırlatma noktası hakkında bir şey söylemese de, konuşmanın esas olarak Rus askeri birliğinin Ermenistan'dan yasa dışı olarak Ermenistan'a taşınmasının önlenmesi yönünde atılan bir sonraki adımla ilgili olduğu anlaşılmaktadır. O zamana kadar Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan-Ermenistan sınırının Laçın yolunun kesiştiği kısmına kontrol noktası kurulmasını belirterek, Karabağ'daki Ermenistan ve Rus askeri birliğini defalarca uyardı. Ancak ne Ermenistan ne Karabağ'daki bölücüler ne de Rus barış güçleri bunu görmezden gelerek alternatif toprak yollardan Laçın'a silah, cephane ve askeri malzeme taşımaya devam ettiler. Daha sonra Azerbaycan tarafı bu toprak yollardaki kotları ve yol kavşaklarını kontrol altına aldı. Daha sonra Milli Savunma Bakanlığı'nın son bilgilerinde belirtildiği üzere, Laçın bölgesine bağlı Jagazur ve Zabuh köyleri arasında yer alan çok sayıda hakim yüksekliği, ana ve tali yollar ile sınır boyunca uzanan geniş alanlar kontrol altına alındı. En yakın tarihimiz gösteriyor ki, Azerbaycan ordusu tüm siyasi baskılara ve açıklamalara rağmen hiçbir nokta, yükseklik, yol ve benzeri yerleri kontrol etmiş ve geri çekilmez. Hukuki ve manevi hakkı tamdır. Çünkü bunlar Azerbaycan'ın meşru topraklarıdır. Azerbaycan ordusunun son saldırısı, ayrılıkçıların askeri desteğini kısa sürede en aza indirebilir veya tamamen imkansız hale getirebilir. Bu aynı zamanda Azerbaycan'ın sınırlarının kontrolünü ele geçirmek için meşru adımlar atma iradesinin de tezahürüdür. Azerbaycan'ın bu adımı, bir yandan Ermeni ayrılıkçıların nefes alma alanını daraltmak ve sınırlarımızı yeniden tesis etmek, diğer yandan da Rus askeri birliğine görev ve yetkilerini hatırlatmaktır denildi. Öte yandan Güney Akçakoca Alt Havzası sahasında potansiyel doğal gaz taşıtan bölge keşfedildiği açıklandı. Türkiye'nin enerjiye yönelik yatırımları meyve vermeye devam ediyor. Öyle ki bir bölgeden daha doğal gaz keşfi müjdesi geldi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ile ortak olan Trillion Enerji, Güney Akçakoca Alt Havzası sahasında potansiyel doğal gaz taşıtan bölge keşfettiğini duyurdu. Trillion Enerji, Türkiye'nin Karadeniz açıklarında, Batı Akçakoca bir kuyusunun sondajının ardından, Güney Akçakoca Alt Havzası sahasında potansiyel doğal gaz taşıtan bölge keşfettiğini açıkladı. Sondaj çalışmalarında, 55 metre potansiyel doğal gaz barındıran bölge tespit edildiği kaydedilirken, Trillion Enerji Genel Müdürü Arthur Halleran, söz konusu gelişmeyi Güney Akçakoca Alt Havzası'nda 4'te 4 başarı olarak niteledi. Halleran, gaz akış oranlarını ve kuyuları bu ay sonunda üretime sokmayı planlıyoruz. Güney Akçakoca 2, Gülüç 2 ve Batı Akçakoca 1 kuyuları, rezervleri değil, kaynak arayışlarını hedeflediğinden, Trillion bugüne kadar sondaj programıyla rezervleri önemli ölçüde artırdı ifadelerini kullanırken, ay sonuna kadar güncel rezerv raporunu yayınlayacaklarını aktardı.
Diğer yandan Ukrayna'nın, Rusya ile savaş nedeniyle cephede konuşlu tank birlikleri, görevde olmadıkları zamanlarda savaş eğitimine katılıyor. Çatışmaların sürdüğü Donetsk, Luhansk, Harkiv, Herson ile Zaporijya bölgelerindeki cephe hatlarında görev yapan Ukrayna ordusuna bağlı tank birliklerinin sürekli savaşa hazır olmasına büyük önem veriliyor. Ukrayna'da bir yılı aşkın süredir devam eden savaşta çatışmaların yaşandığı çeşitli noktalarda konuşlanan tank birlikleri, savaş faaliyetlerine katılmadıkları günlerde yoğun eğitimden geçiriliyor. İki ordu tarafından savaş uçağı, helikopter, topçu sistemleri, havan topu gibi ağır silahlarla ateş açılan bölgelerde, tankların aktif ve oldukça etkili şekilde kullanılması öncelikli konulardan birini oluşturuyor. Son dönemde Batı ülkelerinden tank desteği artan Ukrayna ordusuna bağlı çeşitli tugayların emri altındaki tank birlikleri, cephenin çeşitli yerlerinde yoğun savaş faaliyetleri sürdürerek piyadelerin yürüttüğü operasyonları destekliyor. Kış mevsimin ardından ülke genelinde devam eden yağışlı ve soğuk hava şartları nedeniyle çamura dönüşen alanlarda savaş faaliyetlerinin sürdürülmesinde paletli araçların önemi daha da artıyor. Cephe hattının büyük kısmında oluşan derin çamur nedeniyle yalnızca tank, paletli zırhlı araçlar ile personel taşıyıcıları ve arazi araçları sayesinde ordunun hareket etmesi mümkün olabiliyor. Her mevsimde, çeşitli arazi şartları altında atışların yapılması ve görevin başarılı şekilde yerine getirilmesi için Ukrayna tank birlikleri sık sık tatbikatlara katılıyor. Savaş eğitimi kapsamında, cephedeki patlama seslerinin de duyulduğu alana getirilen bir Tugay'a bağlı tankların katılımıyla taarruz görevi icra edildi. Oldukça derin çamurun olduğu alanda yüksek hızla hareket eden tanklardan atışlar yapılırken tankların üzerine monte edilen makineli tüfeklerle de hedefler vuruldu.